X ve Y reel sayıdır. Burada iki tane bana eşitsizlik vermiş. iki x eksi y artı dört ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değerini istiyor. Şimdi içinizden bazıları bunda direkt, direkt olarak değer verecek. Mesela x'e diyecek sıfır, y'ye diyecek beş. Denklemde yazacak. Şıklarda birini işaretleyecek. Bu kafamıza göre yapmıyoruz. Bak burada reel sayı demiş. Burada reel sayı dediği için değer vermeyeceğiz. Ne deseydi mesela doğal sayı diyebilirdi. Tam sayı diyebilirdi. O zaman değer verebilirdik. Bunu da nasıl değer verebilirdik? Yani bildiğim bir ifade. Yani burada x bir diyebilirdim, sıfır diyebilirdim, eksi üç diyebilirdim. Yani bildiğim bir ifade. Ama reel sayı nedir? Belki burada x dediğim şey bir virgül dokuz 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 bilemem. Bu yüzden değer vermiyorum. Tam sayı deseydi, doğal sayı deseydi değer verebilirdim ama. Hiçbir şey demeseydi de değer veremiyordum. Şimdi burada yapmam gereken şu. Benden ne istiyor? iki x. Bu üst tarafta x var. Benden iki x istiyor. İlk önce şurada eşitliği bir yazayım. Eksi dört, x, iki. Benden ne istiyor? iki x. Her tarafı iki ile çarpıyorum. Hepsini. Hepsini ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Eksi dört ile ikiyi çarp. Eksi sekiz. X ile ikiyi çarp. iki x. iki ile ikiyi çarp dört. Şimdi pozitif bir sayıyla çarptığım için buradaki eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Olduğu gibi yazıyorum. iki x'i buldum. Sırada benden ne istiyor? Eksi y. Eksi y'yi bulmam lazım. Eşitsizliğimi tekrardan yazıyorum. üç, y, yedi. Şimdi benden eksi y. Yani bunu eksi bir ile çarpmış. Ben de eksi bir ile çarpıyorum. üç ile eksi biri çarp eksi üç. Y ile eksi biri çarp eksi y. yedi ile eksi biri çarp eksi yedi. Şimdi burada ne yaptı? Eksi bir ile çarptı. O zaman şu işaretlerim ne yapacak? Yön değiştirecek. Sağ tarafa bakıyordu, artık sol tarafa bakacak. Yön değiştirdi. Şimdi burada mavi ile yazdıklarım sağ tarafa bakıyor. Kırmızı ile yazdıklarım sol tarafa bakıyor. Bunları aynı tarafa baktıralım. Her iki tarafı da sağa baksın. Eksi sekiz, iki x, dört. Şimdi bunu eksi yedinin kulağından tutun, ters çevirin. Takla attırın. Eksi yedi, eksi y, eksi üç oldu. Benden bir de artı dört ifadesini istiyor. İlk önce şunu bir toplayayım. Sonra da dört ekleyeyim. Topluyorum taraf tarafa. Eksi sekiz ile eksi yediyi topladım. Eksi on beş. iki x ile eksi y'yi topladım. iki x eksi y. dört ile eksi üçü topladım. bir. Ne oldu? Ben iki x eksi y'yi buldum. Bana bir de artı dört lazım. O zaman ne yapıyorum? Her tarafa dört ekliyorum. Ama her tarafa artı dört ekliyorum. O eksi on beş. dört ekledim. Eksi on bir. Buraya dört ekledim. iki x eksi y artı dört. bire dört ekledim. beş. Soruda benden ne istiyordu? En küçük tam sayı değerini istiyordu. Tam sayı. bir, üç, beş bilindik bir değer. Tam sayı. En küçüğünü istiyor. Eksi on birden bir büyüğü nedir? Eksi on birin bir büyüğü? Eksi ondur. onun bir büyüğü eksi dokuzdur. onun bir büyüğü eksi sekiz. Böyle gidiyor. sıfır. Tekrar gidiyor. Nereye kadar? dörde kadar. Şimdi burada alabilecek en küçük tam sayı değeri nedir? Eksi on. Alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi on.